Benim için kesinlikle bu round'un kazananı. Selam. Duygulandığınızda tekrar hoş geldiniz. Eğer kanalıma ilk defa geliyorsanız hoş geldiniz. Ben Duygu. Bu kanalda saç baş yapıyoruz. Saç trikleri veriyorum. Ve gezdiğim, gördüğüm şeyleri anlatıyorum. Eğer beni takip etmek isterseniz buradan abone ol yapabilirsiniz. Şimdi bugün yarısını Dyson Airstrait ile yarısını da Airwrap yapacağız. Bakalım hangisi düz saçta daha iyi. Airwrap'iniz varken Airstrait de almanıza gerek var mı yok mu? Bunu gözlemleyebilirsiniz bu videoda diye düşünüyorum. Hadi o zaman vakit kaybetmeden ve saçlarım daha fazla kurumadan başlayalım. Bu kanalın bir kuralı var kızlar. Kesinlikle ama kesinlikle saçınıza işlem yapmadan önce ısıdan koruyucu sprey, ısıdan koruyucu herhangi bir şey kullanmanız şart. Kullanmıyorsanız hemen burayı terk edin falan diyormuşum. Şaka, terk etmeyin. Ama yapmayın bunu saçınıza ya. Yapın, kullanın işte pıs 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 2 dakika. Saçlarım gördüğünüz gibi ıslak. Ve çok. Şimdi önce bu şekillendirici bir köpük değil. Besleyici bir köpük. Tamam mı? Ayrıca ısıdan koruyucu özelliği var. Onun için seviyorum. Bu da ısıdan koruyucu sprey. Ben bunu kullanacağım ama siz herhangi bir şeyde kullanabilirsiniz. Saçımın ön kısmını Airwrap ile yapacağım. <laughs> Peki. Görüyorsunuz. Bir ıslaklık. Saçımı 3 parçaya ayırarak yapacağım. Çünkü fark ettiyseniz yani 3 kafalık saç olduğu için ben de. Burayı Airstrait ile yapalım. Burayı da Airwrap ile yapalım, tamam mı? Önce Airstrait ve Airwrap'in ayrı ayrı yaptığımda oluşan düzlüğü görün istiyorum. Ondan sonra da bir tarafı tamamen Airstrait ile yapıp bir tarafı tamamen Airwrap ile tamamlayıp sonuca beraber bakalım. Burada böyle gördüğünüz gibi ayarları var. Şurada bir ekranı var. Şimdi açıyorum size. Oh. <laughs> Tamam. Şimdi görüyorsunuz şu an neydi? Islakta.
Okey. Kullanmadığınızda aynı bu şekilde kendini durduruyor. Bu özelliğini sevdim. Çünkü kullanmadığınızda vuf vuf diye enerji sarf etmiyor. Odakla. Kuru ya da ıslağa geçebiliyorsunuz. Biz ıslakla yapacağız çünkü saçım ıslak. Evet. Şimdi önce diplerini kurutacağım biraz. Bu arada eğer kıvırcık normalde, şimdi benim saçlarım normalde de düz, tamam mı? Burada okeyiz. Bunda sıkıntı yok. Kendisi, burası açtığım için ne kadar yıprandı gördünüz mü? Hemen ya bu açıcılar çok kötü ya. Bir şuradaki saçın kalitesine bak. Bir de şuna bak. Neyse, konumuz bu değil. Normalde kıvırcık saçlarınız ve biraz çok dalgalı saçlarınız varsa bu dipten kurutma olayını siz sevmeyebilirsiniz. Çünkü sanırım araştırdığım kadarıyla öyle saçlarda biraz daha kabarık olmasına sebep olabiliyormuş. Yani diplerini düzleştirmeleri daha zor oluyor galiba. Aklınızda bulunsun. Şimdi birazcık diplerini kuruttuktan sonra düzleştireceğim. İkiye ayırıyorum. Dibinden alıyorum. Ya harika bir şey bu ya gerçekten. Şimdi ikinci katı geçiyorum. Ve voila. Yani gerçekten çok iyi. Şimdi diğer section'ı alacağım. Alıyorum dibinden. Airstrait resmen fön düzlüyor. Yani Airstrait'te bence bu hani düzleştiriciyle yaparsınız da böyle incecik bir saç kalır ya. Onu ortadan kaldırıyor. Yani jilet gibi saç yapmak istiyorsanız, o görüntüyü seviyorsanız düzleştirici kullanın daha iyi. Airstrait tam bir fön düzlüğü yaratıyor bence. Aşırı başarılı buluyorum. Geliyoruz Airwrap'e. Şimdi bu başlığını seçtim. Burada yine şeyleri var. Açma kapama düğmesi, ısı ayarı falan var. Klasik. Burada en yüksek ısıyı seçiyorum. Orta bir üflemede şu anda. Bir bakacağım saçımın gidişatına göre. Başlatalım.
Yani aslında çok benzer yapıyor bence. Sadece bakın bunda görüyor musunuz? Uçlarını görebiliyor musunuz? Yani, gördünüz mü şu kıvrımı? Şu taraf. Sağa doğru bir kıvrım var. Burası düz mesela. Yani okey. Devam edelim. Öyle bakalım. Ama texture'ı çok çok benziyor bence bu arada. Çok benziyor. Sadece buna belki bir kat daha geçmem gerekiyordur. Daha iyi anlamamız için önce Airstrait ile saçımı tamamlayacağım. Sonra Airwrap'e geri döneceğim. Yani benim saçımı bile kurutuyorsa bu arada bu, herkesin saçını kurutur. Şimdi Airstrait için şunu söyleyebilirim. Islaktan kuruya yaptıktan sonra üstünden bir partta kuru yapıp geçip bunun üzerine bir de son kez soğukla kapamasını yaptıktan sonra neredeyse 3 güne kadar hiçbir şekilde ucunda bir kıvrıklık bile olmadan kullanabiliyorsunuz. Bayağı fönlü gibi. Bence çok iyi. Buradan sonrasında Airwrap'le devam ediyoruz.
İlk bakışta bakıyorum. Aslında çok benziyor. Ama Airwrap bence Airstrait kadar o jiletliği yakalayamadı bence. Önden bu şekilde. Yani çok benziyor aslında. Ama şimdi nasıl anlatabilirim bunu? Aslında biraz belli oluyor. Görüyor musunuz? Saç aynı şekilde ayrıldı aslında ama burası daha bir kabarık. Burası daha düz oldu. Yani dalgalı saçlılarda sanki bu çok faydalı olmaz gibi. Yani o kabarıklığı almadı çünkü Airwrap burada. Ama Airstrait'te olan kısım öyle herhangi bir kabarıklık yok. Burası Airwrap tarafı, burası Airstrait tarafı. Umarım çekebilmişimdir. Ha, şöyle de belli oluyor. Aynadan gördüğümü söyleyeyim. Bu tarafı biraz daha kabarık kaldı. Yani Airstrait tarafı daha düz. <laughs> Daha düz yani, yapacak bir şey yok. Ama totale bakınca bunun da parlaklığı güzel. Sadece bir tık daha kabarık bıraktığını düşünüyorum. Airstraight'in daha jilet bir düzlük yaptığını düşünüyorum. Eğer benim gibi normalde de düz saçlarınız varsa okey, yani şu görüntü de işinizi gayet görür. Ama daha dalgalı, yoğun dalgalı ve kıvırcık saçınız varsa bunun Airwrap'in düzleştirici başlığından çok memnun kalır mısınız bilemiyorum. Eğer kullandıysanız ve deneyimlediyseniz ve güzel olduysa lütfen <laughs> yorumlara Duygu sen yanılıyorsun, bu kabarcık ve dalgalı saçlılarda da gayet bu şekilde güzel düzleştiriyor diye yazabilirsiniz. Benim için kesinlikle bu round'un kazananı Airstrait. <laughs> Bence net Airstrait yani, ama bu da okey yani, yine güzel. Airwrap'iniz varsa Airstrait çok mühim mi bu şeyde? Şöyle biraz daha yakınlaştırayım bakın. Yani Olmasa da olabilir bence. Hani böyle çok mühim değil gibi. Düz saçlılar için ama diyorum bunu, ya da belki daha az dalgalı saçınız varsa sizin için de geçerli olabilir. Ama bence net Airstrait ya. Yani düzleştirme konusunda net Airstrait. Ama Airwrap'iniz varsa da bence Airstrait'e çok gerek yok. Çünkü aşırı aşırı yakın bir sonuç elde ettim bence. Ama yine de farkı görüyorsunuz değil mi? Bakın burası jüt diye iniyor. Bu daha böyle bir kabarıklık var bunda ya. Değerli yorumlarım bu şekildeydi. Bu arada
Duygu, benim saçlarım dalgalı, kıvırcık
ve ben saçım düz olsun istiyorum ve bunu da Dyson'la yapmak istiyorum derseniz bence kesinlikle Airstrait. Düz saçlıysanız ve ya ben sadece düzleştirmek değil aynı zamanda şekillendirmek de istiyorum derseniz bence yine Airwrap şey olacaktır, yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Çok zengin değilseniz eğer, işte paralar <laughs> böyle etrafınızdan yağmıyorsa eğer, çünkü her iki ürün de bence çok pahalı ürünler. Yani düzleştiriciden ne farkı var Duygu derseniz, bu resmen Airstrait'in yaptığı fön düzlüğü arkadaşlar. Yani başta da söylediğim gibi bu bir fön düzlüğü. Düzleştiricinin o verdiği o basıklık mı denir? O olmuyor. Eğer düz saçlıysanız ve şekillendirmeyi seviyorum saçımı, hem düzleştireyim hem şekillendireyim tek bir makineyle diyorsanız Airwrap sizin için mantıklı olabilir. Ama hayır, ben saçlarımı düzleştirmeyi seviyorum, sadece o olsun diyorsanız tabii ki de Airstrait, yani orada kuşkusuz sonuç belli. Saçınız dalgalıysa Airwrap nasıl bir şey verir, sonuç verir bilmiyorum. Ama dediğim gibi hem saçlarınız benim gibi ise hem ben düzleştireyim hem şekillendireyim, ikisi bir arada olsun. Ben saç düz, yani ben saçımla oynamayı seviyorum, uğraşmayı seviyorum diyorsanız Airwrap, ben dümdüz saçlarım olsun abi, ben kurutup çıkayım diyorsanız Airstrait bence. Değerli görüşlerim bu kadardı. Beni izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.